Merhaba sevgili Davetsiz Misafir programı izleyenleri. Programımıza kaldığımız yerden Almanya Konz'dan devam ediyoruz. Yanımızda İstanbul Restorant'ın kurucusu Ruhullah Çıkaray Bey bulunuyor. Merhabalar Ruhullah Bey.
Merhabalar Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bu güzel şehrimize diyoruz ve biraz sizi tanıyabilir miyiz? Firmamızın kurulumundan bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Öncelikle ben Ruhullah Çıkaray. 10 senedir bu meslek içerisindeyim. Yani gastronomi olarak çalışıyordum bu işlemde. Ve İstanbul Restorant'ı Konz'a taşımayı düşündüm ve Konz'a getirdik. Ve Konz şehrimiz küçük bir yer ama çok da şirin bir yerimiz tabii ki. Küçük ama güzel. Eksikleri vardı. Biz de tamamlamaya çalıştık. Ve şu anda oraya başlıyoruz.
Etlerimizi nereden alıyoruz ve nelerimiz var? Sadece döner çeşitlerimiz mi var yoksa kebaplarımız, çeşitlerimiz var mı?
Etlerimizi helal bir firmadan getiriyoruz. %100 helal olup titizlikle bunları seçimini yapıyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz genelde.
Ağırlıklı tavuk döner galiba.
Tavuk dönerimiz var, et dönerimiz var, kuşbaşılı et dönerimiz var tabii ki. Izgara çeşitlerimiz var, pide çeşitlerimiz var, lahmacunlardan tut, kebap kadar pizzalarımız var tabii ki, hamburger çeşitlerimiz var. Tabii ki bu bölgede en çok giden ve olmayan bir şeyi taşıdık buraya.
Çok da güzel yapmışsınız sevgili izleyenler. A'dan Z'ye burada aklınıza gelebilecek dönerden kebap çeşitlerine kadar, hamburgerden pizzaya kadar, hatta o meşhur lahmacunlarımız yok mu? Bizim Türkiye'nin meşhurdur biliyorsunuz. Burada özleyenler mutlaka oluyordur. Gurbetçilerimiz çok fazla var tabii ki. Hem Almanya'da hem de yakın ülkelerde biliyorsunuz ki buraya gelen, ziyarete gelen ya da burada yaşayanlar, bizi Avrupa'nın birçok bölgesinden izleyenler nerede ne yenilir denildiği zaman en azından güvenilen bir yer demek istiyorlar. Zaten gastronomiden gelen bir başarı hikayemiz var. 10 yıldır bu sektörün içindeyiz. Bunlar çok önemli şeyler. Sizce iyi bir işletme nasıl olur Ruhullah Bey?
İyi bir işletmenin en büyük özelliği hijyeni, temizliği tabii ki. Bu yüzden buna en büyük önem verdiğimiz şey. Etlerin helal olmasına tabii ki en büyük bizim inancımıza göre buna dikkat ederiz.
Günlük olması, taze olması.
Günlük taze olması zaten en önemli şeylerden biri. Günlük etlerimiz geliyor. Ondan sonra soslanıyorlar güzelcene. Ondan evet döner etlerimiz gibi her gün yeniden yeniden yapılıyor ve insanlarımıza sunuluyor.
Evet sevgili izleyenler, tabii Türkiye'den bizi izleyen izleyicilerimiz aynı zamanda Avrupa'nın birçok ülkesinde gurbetçilerimiz ve tabii ki buraya gelmeyi düşünen, ziyarete gelen, gezmeye gelen bütün misafirlerimiz, şimdiden söylüyoruz. Farklı lezzetler ama güzel Türk misafirperverliğini ve lezzetlerini istiyorsanız, güvenilir yerde helal et kesimli olan temiz hijyen koşullarda güler yüzlü bir hizmet istiyorsanız en doğru adreslerden biri neresi diyoruz?
Konz İstanbul Restaurant.
Çok güzel söylediniz. Çıkın çıkın gelin diyoruz bu güzel lezzetlerin tadına bakmak için. Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz Ruhullah Bey sizlere.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.